Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, 43 yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz.
They are, bu cümleye geliyorum gene. They are here now. Onlar şimdi burada. Peki onlar dün buradaydı nasıl diyeceğim? Onlar dün buradaydı. Bakın, they were here yesterday. They were here yesterday. Onlar dün buradaydı dedim. Değil mi? Onlar dün burada idi dedim. Evet arkadaşlar. Demek ki şöyle bir toparlarsak am ve is past tense'te was oluyor. Are da past tense'te were oluyor. Evet. Cümleler yaptığımız zaman am'in yerine, değil mi? Am'in yerine past tense'te was getiriyoruz. Evet, is'in yerine past tense'te was getiriyoruz, değil mi? Are'ın yerine de past tense'te were getiriyoruz. Am nasıl soru olduğu zaman başa geliyorsa, is nasıl soru olduğu zaman başa geliyorsa, are nasıl soru olduğu zaman başa geliyorsa, soru olduğu zaman başa geliyorsa, was ve were de soru olduğu zaman başa geliyor. Peki olumsuzda nasıl oluyor bunlar? Olumsuzda. Olumsuzda. Burada ne oluyor? I am not, bakın I am not yazalım şuraya. I am not, değil mi? Bakın I am not here now. Ben şimdi burada değilim. O öyle saçma oluyor. I'm not there now. Ben şimdi orada değilim. Bu daha güzel oldu. Ben şimdi burada değilim olmaz yani. <laughs> Yani bu saçma bir cümle. I am not there now. Ben şimdi orada değilim. Değil mi? Ben şimdi orada değilim. Ha, bunu ben past tense nasıl yaparım? Ben dün orada değildim. Evet bakın. I was not there yesterday. Ben dün orada değildim. Bak, inkar oldu, olumsuz cümlesi oldu. Olumsuz cümle oldu. I was not there yesterday. Ben bunu kısaltabilir miyim? Elbette kısaltabilirsiniz ya. Şöyle alırsınız. Wasn't'ı yan yana getirin. O'yu yok edin ve üstten virgül atın. İşte I wasn't there yesterday. I wasn't there yesterday. Oldu mu? Bal gibi oldu. Ben dün orada değildim. İşte biz burada neye dikkat çekiyoruz? I wasn't there yesterday. Ben dün orada değildim. Ha. Peki geldik buraya. He is here now. O şimdi burada. Değil mi? Bir şey söyleyeceğim çocuklar. Bu am not'ın kısaltılmışı yok mu diye soru sorabilirsiniz bana. Am not'ın kısaltılmışı nasıl was wasn't oldu? Am, amn't olmaz mı? Şunu şöyle yapsak olmaz mı yani? Şunu şöyle yapsak olmaz mı? Şöyle mesela. Olmaz mı? Yok. Böyle bir kısaltma yok. Böyle bir kısaltma yok arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Böyle bir kısaltma yok. O zaman başka türlü kısaltma yapıyorlar. Bunu buradan yok ediyorlar. Bakın böyle. Biraz daha yaklaşıyor. Üstten virgül. İşte bu. I'm not there now diyor. Demek ki Am not kısaltılmışı I'm not diye oluyor. Ya da açık açık I am not there now. Ben şimdi orada değilim anlamına geliyor. Demek ki am not, I'm not diye kısalıyor. I was not, was not ise wasn't diye kısalıyor. Devam edelim. He is here now. O şimdi burada. Değil mi? O şimdi burada değil diyelim bakalım. He is not here now. O şimdi burada değil. Bunlar hepsi durum cümlesi. Bunlarda fiil yok, fiil yok. Am, is, are yardımcı fiildir. Yani bunlar esas fiil değil bunlar. Cümlenin gövdesi daha biz geçmedik. Tense'lere geçmedik ki tense'lerde fiiller bizim. Şu anda fiillerimiz yok ki daha. Şu anda yardımcı fiillerle sadece durum cümleleri, no action cümleler kuruyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz şu anda. Temelle uğraşıyoruz hala. Evet. He is not here now dedik değil mi? He is not here now. Evet arkadaşlar bakın. He is not here now. Ne yaptım ben bunu? Olumsuz yapacağım değil mi? Yaklaştırdım. Yaklaştırdım. Kısaltacağım ayrıca da değil mi? Yaklaştırdım bakın. Üstten bir virgül. He isn't here now. O şimdi burada değil. İşte size olumsuz. He isn't. Is not ayrı ayrı yazılıyor. Birleştiği zaman isn't oluyor. He isn't here now. O şimdi burada değil. Geldim buraya. He was here yesterday. O dün buradaydı. O dün buradaydı. Bunu da olumsuz yapalım. Tabii ki yapalım. Ne yapacağız? Öncelikle not ilave edeceğim. Not değil anlamına geliyor. Bakın görüyor musunuz çocuklar? Not neymiş? Değil anlamına geliyor. Ha, devam edelim. Bakın he was not here yesterday. O dün burada değildi. Değil mi? O dün burada değildi. Peki was not kısalmaz mı? Tabii ki kısalır. Bakın yanına getirdim was not'ı birleştirdim evvela. Sonra o'yu yok ettim. Üstten bir virgül. He wasn't here yesterday. Böyle kısalıyor. Demek ki is not, isn't diye, was not, wasn't diye kısalıyor. Pekala, pekala, pekala. They are here now. Onlar şimdi burada diyor değil mi? Onlar şimdi burada. Bu kısalır mı? Ya tabii ki kısalır bu. Bakın kısaltalım bunu gelin. Yaklaştırdık buraya. Yaklaştırdık. Bakın buraya yazdım. Pardon, pardon, pardon. Önce şunu bir geriye alayım arkadaşlar. Bir saniye. Bir geriye alayım. Heh, aldım. Evet şöyle yapayım. Bakın. Yaklaştırayım buraya. Tamam. Sonra buradaki A'yı yok ediyorsunuz. Üstten virgül attınız mı? İşte bu they're here now diye kısaltılmış oluyor. They are there diye kısaltılıyor. Onun A'sı yok oluyor. They're here now. Peki biz bunu olumsuz yapalım. Gelin olumsuz yapalım bu cümleyi. They are not here now diyelim. They are not, bakın. They are not here now. Onlar şimdi burada değil. Onlar şimdi burada değil. Ne yapacağım ben? Bunu kısaltmak istiyorum. Onlar şimdi burada değil. Bakın yaklaştırdım. Are'la not'ı birleştirdim. Ne yapacağım şimdi? O var ya o. Şuradaki o. Onu yok edeceğim arkadaşlar. İşte aren't. Are not oldu aren't. They aren't here now. Onlar şimdi burada değil oldu. Are not da diyebilirsin ya. O da doğru. Ama bu da doğru. Kısaltmaları çok kullanıyoruz. Biz de Türkçe'de kullanıyoruz. Evet.
Şimdi they aren't here now. Evet, geldim buraya. They were here yesterday. Bakın, they were here yesterday. Dün o burada, onlar dün buradaydı. Onlar dün buradaydı. They were here yesterday. Onlar dün buradaydı. Ne yapıyorum ben arkadaşlar? Were burada olumlu cümle ve past tense, geçmiş zaman. Peki soru yapsam nasıl yapacaktım ben bunu? Buradaki were'ı alacaktım. Başa getirecek, şuraya getirecek. Were they here yesterday? Dün onlar burada mıydı? Diyecektim, değil mi? Dün onlar burada mıydı? Diyecektim. Evet. Peki olumsuz yapacaktık biz. Ondaydık. They were not here yesterday diyoruz, değil mi? They were not here. Şöyle yapayım arkadaşlar. Evet. They were not here. Şunu biraz küçülteyim. 22 yapayım. Evet, oldu. Heh, oldu. They were not here yesterday. Bakın burada. Gördünüz mü? They were not here yesterday. Peki were ile not'ı ben kısaltabilir miyim? Elbette kısaltabilirim. Bakın şöyle. Getirdim buraya. Buradaki o'yu ne yapıyorum? Yok ediyorum ve üstüne bir apostrof atıyorum. Apostrof atıyorum. They weren't here yesterday. Onlar dün burada değildi. Sevgili arkadaşlar, demek ki şunu iyi bilmemiz gerekiyor ki to be fiilleri deyince aklımıza am, is, are geliyor. Ama bu present hali. Bunun bir de past hali var. Past hali was ve were. Am ile is'in yerine ne geliyor? Was geliyor. Are'ın yerine ne geliyor? Were geliyor. Peki bunun perfect hali var mı? Var. Bunların perfect hali de var ama şimdi vermiyorum. Çünkü karıştırmayasınız diye vermiyorum. Bunlarda eylem yok. Neymiş? Bunlarda eylem yok. Şimdi bunu bir tek sayfa haline getireyim ben. Bir saniye. Evet. Whole page diyelim şöyle. Heh. Bakın gördünüz mü? Evet. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Ve şöyle yapalım. Evet. Heh, bakın am ile is are. Ne oldu? Am ile is was oldu. Are da were oldu. Birbirinin geçmiş zamanı bunlar. Ne bu? Durum cümleleri. Yani no action. Evet. Am, I am not here now. İşte I'm not there now. Ben şimdi orada değilim. Bu yani bu cümle. Bakın bu cümle. Ben şimdi orada değilim. Ama was'la kullanılan I wasn't there yesterday. Ben orada değildim. Çocuklar, biliyor musunuz? Bu to be fiilleri ciddi anlamda önemli fiillerdir. Ciddi anlamda önemli fiillerdir. Ben size diyorum ki sevgili arkadaşlar, iyi çalışın, bunları iyi öğrenin. Çünkü bu to be'nin ileride çok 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 önemli olduğunu anlayacaksınız. Niye biliyor musunuz? Cümlelerde bunlar o kadar güzel bir şekilde kendilerini gösterecekler ki present'ta, past'ta, future'da, ne bileyim perfect'te, her tense'te gösterecekler bunlar. Bu to be'nin birincisi olsun. To be'nin ikincisi de birazdan yapacağım ben bunu. Sanırım bir sonraki gün vereceğim size bunu. Ama to be önemli bir fiildir arkadaşlar. Lütfen to be 1'i iyi izleyin. Sevgiyle kalın lütfen.